Ama kaba ette ya acımaz o kadar. Bekliyor muydun bu kadar acı? Var mı acısı?
Biraz var abi. Önemi yok ya.
Yapmak gibi işte. Dövme yaptıran bir insan şeye çok rahat durur.
Aynen.
Silme.
Senin makinen diğerlerinden farklı mı abi?
Ya herkesin kendi şeyi var işte. Makine kaliteli olursa daha çabuk silinir dövme, daha kolay silinir.
Hmm.
Ama eski tip makinalarla boşa para verirsin, derin yanar. Belli seanstan sonra küçük makineler etki etmez. Tamam.